Merhaba, bu dönem projemde bir kahve satış sitesi tasarladım. Projemin adı BeanLab. Kullanıcılar bu sitede ürünleri inceleyebiliyor, sepete ekleyebiliyor ve sipariş verebiliyorlar. İlk olarak kullanıcılar kayıt olabiliyor. Ben bu ekranı HTML ve PHP ile oluşturdum. Kullanıcı kayıt ol formunu doldurduğunda veriler veri tabanındaki users tablosuna kaydediliyor. Mesela hemen kaydolun. Benim aktif bir hesabım vardı. Evet, kayıt olduk. Evet, şu an gördüğünüz gibi kayıt olduk. Sitemin giriş kısmı böyle. Siteye giriş yapan kullanıcı ürünleri görebiliyor. Ürünler Products tablosunda saklanıyor. Her ürün bir kategoriye bağlı. Bu ilişki Products Categories tablosu ile kurdum. Kullanıcı istediği ürünü sepete ekleyebiliyor. Bunun için cart tablosu oluşturdum. Her sepetteki ürünü kullanıcıya ait olduğunu user ID ile belirtiyorum. Mesela şu an tek tek işaretliyorum. Sonra sepete gidiyorum. Sepette istersen buradan ürünü silebiliyorum. Sepetteki ürünler satın alındığında Orders ve Orders Detail tabloları kullanılıyor. Sipariş tamamlayalım. Gördüğünüz gibi sipariş başarıyla verildi ve sepetiniz boş. Buradan alışverişe devam edebilirim istersem. Evet, sistemin işleyişi bu kadardı. Şimdi sizlere projemin dosya yapısını göstereceğim. Proje backend kısmında PHP, frontend kısmında TypeScript ve HTML kullanılarak geliştirildi. Her dosya belirli bir işlevi yerine getiriyor. Şimdi sırayla bu dosyaların ne işe yaradığını açıklayacağım. İlk başta index.php var. Index.php projenin ana sayfası. Kullanıcılar siteye ilk girdiğinde bu sayfa açılıyor. Burada sitenin dizaynını oluşturdum.
Sonra Register PHP tarafı var. Bu tarafta kullanıcı kayıt işlemi yapılıyor. Formdan alınan bilgiler veri tabanına kaydediliyor. Burada gene önce bir düzen yaptım. Kayıt olduktan sonra giriş yap kısmına giriyoruz. Kullanıcı giriş yaptığı formun bulunduğu ve giriş işlemini gerçekleştirdiği dosya AutoPHP ile bağlantılı çalışıyor. Bir tane de Logout PHP tarafı koydum. Kullanıcının oturumunu sonlandırıyor ve çıkış işlemini gerçekleştiriyor. Auto PHP kullanıcı doğrulama işlemleri burada yapılıyor. Örneğin bir kullanıcı login olduğunda burada oturum başlatılıyor ve kullanıcı doğrulanıyor. Burada config kısmı var. Config kısmında veri tabanı bağlantı ayarlarının yapıldığı dosya, host, kullanıcı adı, şifre ve veri tabanı burada tanımlanıyor. Products kısmı var. Veri tabanındaki ürünleri listeleyen ve kullanıcılara sunan dosya. Cart PHP. Burada sepete ürün ekleme veya gösterme işlemleri yapılıyor. Burada tutar hesaplama işlemini aldım. Siparişin ID'sini burada alıyorum. İstersek sepeti temizleyip buradan da işlemleri onaylıyor. Gene design işlemleri var. Burada sepet sayısını güncelliyor. Sırada Get Cart var. Kullanıcının sepetindeki ürünleri çeker ve görüntüler. Böyle. Orders PHP kısmı. Kullanıcının siparişlerini gösteren sayfa, sipariş geçmişi veya detayları bu alanda yer alıyor.
Toplam tutarı hesap. İstersen buradan sepeti tamamen temizleyebiliyorum. Remove from cart kısmında sepetten ürünü silme işlemini gerçekleştiriyorum. Benim projem bu kadardı. Tekrardan. İstersen buradan fiyat koyabiliyorum. Mesela espressoyu bulmakta zorluk çekiyorum ama fiyatını hatırlıyorum. Yani minimum 80 TL dersem buradan böyle ya da fiyat bandımız biraz daha düşükse buradan 80 yazıp daha uygun fiyatlı şeyleri bulabiliyoruz. Latte siparişi verebiliriz istersek. 3 latte, espresso, bir Türk kahvesi ve bir portakal suyu siparişi. Toplam 535 TL. Fiyat çok gelirse mesela latte 70 TL oldu. Siparişi tamamladım. Sipariş başarıyla verildi. Ve sepetimiz boş. Buradan tekrardan çıkış yapabiliyorum. Buraya ekstra bir admin paneli ekledim. Buraya sadece ben girebiliyorum. Kusura bakmayın, şifreyi unutmuştum. Admin admin de buranın girişi. Buradan son siparişleri görebiliyorum. En son verdiğim 470 TL'lik sipariş hemen buraya düştü. Toplam ürünüm 7. 6 tane siparişim verilmiş ve 8 tane kayıt kullanıcı var. Buradan ürün yönetiminden tüm ürünleri görebilirim. İstersen buradan yeni üründen deneme ve fiyat 23 TL ürünü kaydedebilirim ve buraya düştü gördüğünüz gibi. Buradan tüm siparişleri görebiliyorum. Buradan sipariş gönderdiğim zaman tamamlandı deyip kaydet dediğimde sepeti başarıyla güncellendi diyor. Gördüğünüz gibi tamamlandı. Kullanıcı bir önceki siparişi iptal ettiğinde burada iptal edildi gözüküyor.
Buradan kullanıcıları, kullanıcıyı, buradan da tüm siparişleri görüyorum. Az önceki eklediğim ürünü göstereyim. Gördüğünüz gibi en son eklediğim ürün buraya düştü. Benim projem bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Teşekkürler.